Merhaba, hoş geldiniz. beş bin ile altı bin T L arasındaki en iyi telefonlar listesinin üçüncü güncellemesindeyiz. Videoya başlamadan önce bir not düşmek istiyorum. Dolar artıyor. Bundan sonra daha artar mı azalır mı bilemiyorum ama bu dolar artışının ben telefonlara yansıyabileceğini düşünüyorum. O yüzden bir telefon arayışı içerisindeyseniz bence bu sıralar bir an önce almaya bakın. Ben şahsen öyle yapardım. Bu notu düştükten sonra aslında videoya başlayabiliriz. Yine videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Ve yine videoya başlamadan önce bu videolardan ya sonra ya da bu videoların bu listelerin arasında iPhone on bir versus iPhone on iki mini gibi, iPhone on iki mini versus Galaxy S yirmi bir gibi bu fiyat bandında özellikle yüksek fiyat bantlarının tartışılan cihazlarının özel olarak kıyaslama videosunu yapacağım kendimce. Bunun da haberini vermek istedim. Hemen başlayalım. Bir önceki videoda bahsettiğim Poco F iki Pro ve Mi on T aslında dört bin dokuz yüz, dört bin sekiz yüz, beş bin T L civarında gezinmesiyle bu aralığa da girebilir. Ben bu iki cihazı da öneriyorum. Detaylarına bir önceki videoda girmiştim. Dediğim gibi bu cihazlar alınabilir konumda cihazlar benim gözümde. Yine o videoda Galaxy S yirmi F E'den bahsetmiştik. Snapdragon sekiz yüz altmış beşi gelirse muazzam bir cihaz olur bu fiyat bandı için demiştik. dört bin sekiz yüzde değil de beş bin beş yüz civarına bile gelse Snapdragon sekiz yüz altmış beş ile herhalde bu listenin yine en en alınabilir cihazı S yirmi F E olur. Super AMOLED yüz yirmi hertz ekranıyla, Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisiyle, S yirmi ana kamerasıyla. Benim gözümde Mi on T Pro'dan da bu videoda bahsedeceğim. Daha iyi bir cihaz olur. Bu da aklınızda bulunsun. S yirmi F E'den bahsetmek istedim. Şimdi listenin ilk cihazına gelelim. Piyasaya yeni gelen cihazlardan birisi Poco F üç. Bu cihazın en önemli olayı Snapdragon sekiz yüz yetmiş. sekiz yüz yetmiş N sekiz yüz altmış beşin overclocklanmış hali. Bir çekirdeğinin hız aşırtılmış hali. Bu cihazın diğer önemli noktası ise ekranı. Xiaomi'nin birçok modelinde kullandığı Mi on bir dahil olmak üzere Mi on bir Ultra hatta AMOLED E dört panelini kullanıyor. altı nokta altmış yedi inçlik yirmiye dokuz yüz yirmi hertz ekran tazeleme hızına, üç yüz altmış hertz ekran dokunma hassasiyetine sahip, bin üç yüz nite kadar çıkabilen, beş bine bir kontrast oranına sahip, Gorilla Glass beş ile korunan, H D R on, H D R on Plus vesaire bunların hepsini destekleyen bu segmentin, daha doğrusu bu fiyat aralığının hatta bayağı bir yukarı gidesiye kadar en iyi ekranlarından birisi Poco F üçte bulunuyor. Yani bu ekran hakkında çok detaya girmeye gerek yok. Bir cihazda AMOLED E dört panel varsa, bu panel yeni çıktı. O panelin iyi olacağına ben garanti verebilirim diyebilirim. Dediğim gibi ekran için bu cihazı arıyorsanız bu cihazı kesinlikle alabilirsiniz. Pil tarafına geldiğimizde aslında Xiaomi cihazları biraz inceltmeye ve hafifletmeye çalıştığı için bu cihazın pili de biraz düşük kalmış. dört bin beş yüz yirmi miliamperlik bir pil ve otuz üç watt hızlı şarj desteği var. Ben birkaç kullanıcının yorumunu okudum. Genellikle pilinin iyi gittiğini söylüyorlar. Testlerde de yani bence iyi gidiyor. Bu yüzden pil konusunda ben bir sıkıntı yaşanılacağını düşünmüyorum. AMOLED ekranıyla ben iyi bir pil performansı sunacağını düşünüyorum. Xiaomi'nin cihazlarının pil performansı da hep iyi oluyordu. I P S ekranlı cihazlarında bile. Bu yüzden pil konusunda bir sıkıntı yaşayacağınızı ben düşünmüyorum. Hafifletme çabaları dedik. Xiaomi'nin cihazları genelde iki yüz gramı kesinlikle geçiyordu. Bu cihaz yedi nokta sekiz milimetre kalınlığa ve yüz doksan altı gram ağırlığa sahip. Cam kapak, metal ve plastik karışımı çerçeveye sahip. Tasarım göreceli ama ben arka tarafını da beğendim. Ön tarafı zaten hani birçok cihazın ön tarafına benziyor.
Burada tasarım göreceli olduğu için bu konuda pek bir yorum yapabileceğimi düşünmüyorum. Snapdragon sekiz yüz yetmiş dedik. Snapdragon sekiz yüz yetmiş altı gigabayt L P D D R beş ve yüz yirmi sekiz gigabayt U F S üç nokta bir depolama ile geliyor. L P D D R beş tarafı çok önemli değil bence ama depolama çok önemli. Özellikle uzun kullanımlarda dosyalar biriktiğinde depolamanın hızlı olması size her zaman artı. İşlemci de keza uzun kullanımda ve artı. Bu cihazın zayıf noktası kamerası. kırk sekiz megapiksellik I M X beş yüz seksen iki sensör bulunuyor. Bu sensör daha önce Xiaomi Mi dokuz T'de kullanılmıştı. Elbette işlemcisi daha iyi olduğu için Mi dokuz T'den daha iyi bir performans sunacaktır ama en nihayetinde I M X beş yüz seksen iki. Kaldık bir fiyat bandında Mi on T, onun dışında Poco F iki Pro gibi I M X altı yüz seksen altıya Mi on T'de beş yüz altı yüz seksen iki olması lazım. Ama en nihayetinde sensör boyutu olarak bu cihazın kamerası sensöründen daha büyük. E, işlemci sekiz yüz altmış beş, sekiz yüz altmış beş ve sekiz yüz yetmiş aynı işlemci diyebiliriz. Bundan daha iyi kamera performansı sunacaklar. Keza S yirmi F E var, zaten bunların hepsinden daha iyi kamera performansı sunuyor S yirmi F E. Bu yüzden kamera bakıyor musunuz? Burada kendinize bir soru sormanız lazım. Ben günde kaç tane fotoğraf çekiyorum? Günde ne kadar video çekiyorum? Haftada ne kadar çekiyorum? Ayda ne kadar çekiyorum? Benim için önemli olan işlemci ve ekran mı? Yoksa kamera mı? Ben kendi adıma bir değerlendirme yapmam gerekirse ben kamerayı çok kullandığım için bu cihazın ekranının benim için hiçbir önemi yok. Ben giderim hani Xiaomi cihaz üç cihaz arasında kal mesela Poco F iki Pro, Mi on T ve Poco F üç. Ben burada kameralarının daha iyi olması sebebiyle Poco F iki Pro'yu veya Mi on T'yi tercih ederim. Ama siz kamerayı benim kadar, çünkü ben YouTube videolarını kamerayla çekiyorum, telefon kamerasıyla çekiyorum. Kameram yok şimdilik. E siz benim gibi bir iş yapmıyorsanız kamera çok çok önemli değil. Çok kullanmıyorsunuz. Ha çok kullanıyorsanız Poco F iki Pro alın, Mi on T alın. beş bin T L çok yüksek rakam değil. İlla illa hani bir yerden kısmanız gerekiyor. Tamamen her yeri iyi olan cihaz yok. Aslında var. S yirmi F E var ama onun da ekranı nasıl kötü. Ama Snapdragon sekiz yüz altmış beşli S yirmi F E bu fiyatlara gelirse işte o mükemmel, o kusursuz, bu fiyatların mükemmel ve kusursuz cihazı oluyor. Ve onu da söyleyeyim, kesinlikle geleceğini ROM, ROM'u çıkmış. Türkiye ROM'u çıkmış herhalde. Hani kodlarını bulmuşlar birkaç yerde. Bana takipçilerim söyledi. Muhtemelen S yirmi F E Türkiye'de çıkacak. sekiz megapiksel f iki nokta iki yüz on dokuz derece geniş açı, beş megapiksel f iki nokta dört telefoto makro kamerası var. Ön tarafta da yirmi megapiksellik bin seksen p otuz F P S çekebilen f iki nokta kırk beş diyafram açıklığına sahip bir ön kamera bulunabiliyor. Ayrıca bu kamera yedi yüz yirmi p yüz yirmi F P S ağır çekim yapabiliyor. Bu cihazın önemli noktalarından birisi de aslında Android on bir ile geliyor. Yani iki tane güncelleme bile alsa Android on iki ve on üçü alacak. Wi-Fi altı, Bluetooth beş nokta bir, yani piyasanın bu fiyat bandının standartları karşılanmış bu cihazda. Stereo hoparlör var. U S B Type-C girişinden ses alınıyor. Maalesef üç buçuk milimetre jack girişi yok. Şu an altı yüz yirmi sekizi beş bin üç yüz T L satılıyor. Bunun sekiz yüz iki yüz elli altısı da beş bin beş yüz T L'den çıkacaktı ama hala mağazalarda listelenmedi. Poco F üçte sadece Xiaomi'nin resmi Mi Eco mağazasında N on birde listelendi. Birçok satıcıya gelecektir ve fiyatını ben bir tek düşeceğini düşünüyorum ama dolar da artıyor. O yüzden fiyat konusunda bir yorum yapmak istemiyorum. F üç alınır mı? Kamera sizin için birinci öncelik değilse, kaldı ki kamera sizin için birinci öncelik değilse diyorum ama bu cihazın kamera performansının ben gayet iyi olacağını düşünüyorum birçok kişi için. Kamera konusu biraz fazla gömülüyor. Biraz abartısız haksızlık yapılıyor bu cihaza. Şimdi bu listenin benim gözümde en önemli cihazına geldik. Xiaomi Mi on T Pro. Her manada iyi bir cihaz olup da sorunsuz bir işlemciye sahip olan bu listedeki tek cihaz. Neden? yüz sekiz megapiksellik büyük sensörlü bir kamerası var. Neden?
I P S ama kaliteli bir I P S, yüz kırk dört hertz ekranı var. Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi var. Pili çok büyük ve pili çok iyi gidiyor. Kullanıcılar da pilinden çok memnun. Tasarım olarak biraz ağır kalın ama o da hani kadı kızında bile kusur olur denilebilecek bir kusur diyebiliriz. Kaldı ki benim için hiç problem değil. Şu an beş bin dokuz yüz lira iki yüz elli altı G B'lığını bulabiliyorsunuz. sekiz iki yüz elli altı. Ve benim alacağım bu fiyat bandında herhalde ilk cihaz. Neden ilk cihaz? Dediğim gibi kamerası iyi, ekranı iyi, pili iyi ve bunları sorunsuz bir şekilde sunuyor. Ha bu fiyat bandında bir sonraki cihaz olarak bahsedeceğim S yirmi. Ekranı bundan daha iyi, kamerası bundan daha iyi, malzeme kalitesi bundan daha iyi, tasarım bundan daha iyi, her şey bundan daha iyi. Ama Exynos dokuz yüz doksan cihazı katlediyor, bitiriyor. Sırf Exynos dokuz yüz doksandan dolayı Samsung mesela, Samsung şu anki fiyatlarla Snapdragon sekiz yüz altmış beş S yirmi satsa bütün Xiaomi cihazlar ölür. Patır kütür ölür. Hiçbir cihaz satılmaz. Mesela S yirmi F E'yi Snapdragon'u satsa, S yirmiye Snapdragon'u satsa Türkiye'de Xiaomi geçtim, herhangi bir Android cihazda satmaz. Onu ben rahatlıkla söylemiyorum ama Samsung yanlış yapıyor Türkiye'ye Exynos'ları getirerek bence. Onların kendi bileceği iş. Ekrandan başlayalım. altı nokta altmış yedi inçlik yüz kırk dört hertz I P S bir ekran var. Xiaomi lansmanda bunun çok kaliteli bir I P S olduğunu söyledi. Bence kaliteli bir I P S bu kadar kötü yaklaşılmaması gerekiyor. Pil tarafına geldiğimizde beş bin miliamperlik bir pil bulunuyor. otuz üç watt hızlı şarj desteği var. Ben Xiaomi mi on T Pro kullanıcılarının pilden memnun olmayanını görmedim. Hepsi pilden çok memnun. Bu yüzden pil konusunda bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Cihazın önemli noktasına geldik. Kamera yüz sekiz megapiksellik O I S bulunan Samsung'un ISOCELL Bright H M X sensörü bulunuyor. Bu daha önce birkaç cihazda da kullanılmıştı. Hatta Xiaomi'nin Mi on modelinde de bu kamera sensörü kullanılıyor. f bir nokta altmış dokuz yani f bir nokta yedi diyafram açıklığı var. sekiz K otuz F P S ve aşağısındaki bütün çözünürlüklerde çekim yapılıyor. dört K altmış F P S dahil. İkinci arka kamera olarak on üç megapiksel f iki nokta dört yüz yirmi üç derece geniş açı. Üçüncü arka kamera beş megapiksel f iki nokta dört makro. Ön tarafta ise bin seksen p otuz F P S video çekebilen yirmi megapiksel f iki nokta iki diyaframa sahip bir kamera bulunuyor. yedi yüz yirmi p yüz yirmi F P S kayıt yapabiliyor bu cihaz. Ne ön kamera ne diğer yardımcı kameralar, öyle etkileyici yardımcı kameralar değil. Belki geniş açı kamerası iyi diyebiliriz. Bu cihazın en önemli noktası büyük sensörlü. Bu fiyat bandının en büyük sensörü. Mi on T Pro bana neden hitap ediyor? Poco F üç kısmında da söyledim. Ben kamerayı çok kullanıyorum ve ekran beni I P S olması benim için hiçbir problem teşkil etmiyor. Benim için en önemli olan, en çok yatırım yaptığım yer kamera ve ben bu yüzden Mi on T Pro'yu tercih ederim. Burada bir seçim yapmanız gerekiyor. Ben kamerayı seçiyorum ve Mi on T Pro'yu tercih ediyorum. Burada siz Poco F üçü seçebilirsiniz. O da sizin tercihiniz. Kamera benim için kadar önemli değilse. Ama ben bunları diyorum diye sakın Mi on T Pro'nun ekranı kötü olarak anlaşılmasın. Gayet iyi bir ekrana sahip. Donanım tarafına geldiğimizde Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi bulunuyor. sekiz gigabayt L P D D R beş RAM, iki yüz elli altı gigabayt U F S üç nokta bir depolama var. Hafıza kartı desteği yok. Bu fiyat bandının en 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 iyi donanımı. Bundan daha iyisi yok. Exynos'lar falan filan onları sallayın. Tasarım kısmına geldiğimizde dokuz nokta otuz üç milimetre kalınlıkla oldukça kalın, iki yüz on sekiz gram ağırlıkla oldukça ağır bir cihaz. Bu cihazın başında kadı kızında bile kusur olur demiştim. Bu cihazın kalınlık ve ağırlığı bu cihazın kusuru. O artık sizin seçiminiz. Ben tasarıma yorum yapmıyorum çok. Benim için hiç problem değil. Cam kasa var, alüminyum çerçeve var. Malzeme kalitesi olarak iyi bir cihaz. Android on ile kutudan çıkıyor. Aslında Poco F üç ile kıyaslandığında bir eksi diyebiliriz. Çünkü her ikisi de iki güncelleme alsa bu cihaz Android on iki ile bitirecek. O cihaz Android on üç ile bitirecek. Wi-Fi altı var, Bluetooth beş nokta bir var, stereo hoparlör var. Maalesef üç buçuk metre jack girişi yok. Type-C'den ses alıyoruz. Mi on T Pro dediğim gibi beş bin dokuz yüz T L'ye bulabiliyoruz. Turkcell Pasaj'da. Trendyol'da falan vardı. Onların puan, satıcı puanları düşük. Benim bu fiyattan da şu an S yirmi F E gelmediği sürece sekiz yüz altmış beş şekilde alacağım ilk cihaz benim Mi on T Pro. Eğer kamerada sizin için benim kadar önemliyse Mi on T Pro'yu ben tavsiye ederim. Şimdi listenin son cihazına geldik. Listenin vukuatlı cihazına geldik. Samsung Galaxy S yirmi. Ben bir önceki telefon listelerinde de, bir önceki telefon, bütün telefon listelerinde bu fiyat aralığında S yirmi bu fiyat aralığının en iyi cihazı. S yirmi gerçek bir amiral gemisi. S yirmi bu fiyat bandının en kaliteli cihazı dedim. Dedim dedim ama Exynos dokuz yüz doksan bu cihazı aşağı çekiyor. Yoksa ekran olarak da Mi on T Pro'dan daha iyi. Tasarım olarak da Mi on T, malzeme kalitesi olarak da bütün her konuda aslında Mi on T Pro'dan daha iyi bir cihaz benim gözümde. Ama Exynos dokuz yüz doksan çok kötü bir işlemci. Gerçekten çok kötü bir işlemci. Bu yüzden ben kafadan eliyorum ama diyorsanız ki ben Exynos dokuz yüz doksana katlanırım veya ben kullanıcı yorumlarını okudum. Onların yorumları doğrultusunda benim kullanımıma Exynos dokuz yüz doksan gayet yeterli geliyor diyorsanız ben size S yirmiyi öneririm. Bu cihaz iki K dinamik AMOLED yüz yirmi hertz bir ekrana sahip. Ama burada şöyle bir detay var. bin seksen p'de yüz yirmi hertz çalışıyor veya iki K'da altmış hertz çalışıyor. Cihaz işlemden dolayı böyle bir limitlemeye gitmiş. Gorilla Glass altı ile korunuyor bu ekran. Panel olarak bu fiyat bandının açık ara en kaliteli cihazı. dört bin miliamperlik pil, yirmi beş wattlık hızlı şarj var. Aslında dört bin miliamper çok kötü bir değer değil ama işlemci bu pili içiyor. Hani su içer gibi içiyor. Pil konusu da bu zayıfın, bu cihazın zayıf kararlarından birisi. Kamera tarafına geldiğimizde on iki megapiksellik O I S'i bulunan bir bölü bir nokta yetmiş altı inç sensör boyutunda f bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip, dört K yirmi dört F P S ve altındaki çözünürlüklerde ve F P S'lerde çekim yapabilen bir ana kamera bulunabiliyor. Burada on iki megapiksel sizin aklınıza takılmasın. on iki megapiksel bu sensör boyutuyla bu fiyat bandındaki altmış dört megapiksel kamera sensörleri aynı kamera sensörü boyutuna sahip. on iki megapiksellik yüz yirmi derecelik f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir geniş açı kamerası var ve altmış dört megapiksellik f iki nokta sıfır diyafram açıklığına sahip. Ayrıca bir ikinci O I S'i bulunan bu altmış dört megapiksellik telefoto kamerasında da O I S bulunuyor. Bir telefoto kamerası var. üç x optik zoom, otuz x dijital zoom yapabiliyor. Bunu başarılı şekilde yaptığını düşünüyorum ben. Ön tarafta ise on megapiksellik dört K altmış F P S video çekebilen f iki nokta iki diyafram açıklığına sahip bir ön kamera bulunabiliyor. Bu ön kamera detayı önemli. Bu fiyat bandında Samsung dışında iyi ön kamera sunan firma yok. Hele hele dört K altmış F P S'i geç, dört K otuz F P S bile hak getire. Ön kamera detayı S yirmide önemli. Donanım tarafına geldiğimizde Exynos dokuz yüz doksan, sekiz gigabayt L P D D R beş RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt U F S üç nokta sıfır depolama var. bir terabayt hafıza kartı desteği var. Çok bahsettim. Exynos dokuz yüz doksan iyi bir işlemci değil. sekiz yüz altmış beşten çok daha kötü bir işlemci. Tasarım tarafına geldiğimizde herhalde Tartışmasız bu şekilde bu fiyat bandının en iyi tasarımı. Cam kasa, metal çerçevelere sahip. yedi nokta dokuz milimetre kalınlığa ve yüz altmış üç gram ağırlığa sahip bu fiyat bandının en hafif cihazı benim bahsettik, bahsettiğim cihazlar arasında. Wi-Fi altı var, Bluetooth beş nokta sıfır var. Android on ile kutudan çıkıyor ama Samsung üç yıl güncelleme desteği vereceği için bu cihaza sözü verdi. Android on bir, on iki ve on üçü alacak bu cihaz. Stereo hoparlöre sahip, üç buçuk milimetre jack girişi yok. Onun dışında bu cihaz hakkında I P altmış sekiz suya dayanıklılığı var. Bu da bahsedilmesi gereken önemli noktalardan birisi. S yirmi hakkında bunun dışında bahsetmem gereken bir şey yok. altı bin T L'ye, tam altı bin T L'ye bulunabiliyor. İşlemci kabulünüzse bu fiyat bandının en iyi cihazı. İşlemci kabulünüz değilse yapacak bir şey yok. Bence Mi on T Pro şu anki haliyle, şu anki haliyle bu cihazdan daha iyi. Ama yarın bir gün Snapdragon sekiz yüz altmış beşli S yirmi gelir mi Türkiye'ye? Çıkar mı veya dünyada? Eğer çıkarsa kesinlikle ben rahatlıkla söyleyebilirim ki Mi on T Pro yerine ben S yirmiyi düşünebilir ve tercih edebilirdim. Videonun sonuna geldik. Bu videoların arasında belki bu videodan sonra veya bu videolar, bu listeler bittikten sonra belki dolar çok artacak, listelere ben yeniden başlatmam gerekecek. O da ayrı bir sıkıntı. iPhone on bir olur. iPhone on bir versus iPhone on iki mini olur. iPhone on bir versus mesela OnePlus sekiz olur. S yirmi bir versus iPhone on iki mini olur. Bu fiyat bandının aslında çok tartışılan, özellikle iPhone on iki mini versus iPhone on bir konusunun ben çok tartışıldığını, çok aranan bir konu olduğunu düşünüyorum. Bunlara dair videolar yapmayı düşünüyorum dediğim gibi. Videonun sonuna geldik. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Discord linkini açıklamaya koyuyorum. Oradan Discord grubumuza gelebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.